Arkadaşlarımız da biliyorlar özellikle de pahalılığın çok başını aldığı gittiğini artık bu pahalılığın önüne geçmek lazım, dur demek lazım, önümüzü görmek lazım. Esnafımız sattığını tekrar yerine koyamadı endişesi var. Vatandaşın evine aldığı eşyayı bir daha alamayacağını, bir gün sonra aynı fiyatı bulamayacağını özellikle de bayan kardeşlerimiz, annelerimiz, bacılarımız gittikleri zaman elinin boş döndüğü, e, filesini dolduramadı bir günle karşı karşıyayız. Ama bu ülke bizim bu ülkede birlik, beraberlik, kardeşlik, savunmak hepimizin boynunun borcu. Ama mutlaka e, yetkililerin de bunu artık biraz dur demesi lazım. E, işte bugün bir Milli Eğitim Bakanı'nın size bir açıklaması var. 80 bir evde bine 100, 100'e 100, 100 yakın ekmek fabrikası kuracak. E, sayın e, Milli Eğitim Bakanı'nın görevi olmaması lazım. Taşımalı eğitimin sorunu bitirdin mi? Bitirmedin. Evet. Okulların sorunu, öğretmenlerin sorunu, fiziki bakımında, <laughs> temizlik bakımında bunları bitirdin mi? Bitirin. Şimdi etmek senin neyine? Sayın Bakanım. Ya geçen gün Malatya gelişinde bana söz verdin. Dedi ki taşımalı eğitimin sorunu bitireceğim. Ama sorun halen sırtında duruyor. Halen insanların dalına duruyor. Ee, 7.30'da Milli Eğitim Taşımalı eğitimi e mazot fiyatı anlaşma yapmış. Bugün mazot 30 lira 10 kuruş. Siz bunları çözdünüz mü? Bunun önüne geçtiniz mi ki bugün kalkıp? E yarın inşallah buğday da eker, arpa da eker Sayın Bakanımız. Bunları yaparsa artık millet eğitimde artık önüne, eğitimin önün açılması lazım. Eğitimin gelişmesi lazım. Dünyada eğitimin söz sahibi olması lazım ki bizim Sayın Bakan gerçekte çok yadırgadı. Sayın Bakanım kalkıp da ben ekmek fabrikası kuracağım, ekmeğin ekmek fabrikası kuracağım. Ekmek üretmek esnafın işi, vatandaşın işi, halkın işi ve devletin de işi değil. Yani şimdi bugün belediyeler devletlerden rekabet yapı esnafla. Esnaf da belediyeyle rekabet yapabilir mi? Yapamaz. <laughs> Gücü yok. Gerçekte siz de görmüştürsünüz. Geçen e, Dışişler Bakanımız buraya geldi. Esnafı biraz gezinti yaptılar. Milletvekilleri de yandı. Esnafın tamamen razı olduğunu, çok iyi olduğunu, milletvekillerinin kendilerine çok ilgilendiğini, hiçbir sıkıntı olmadığını Sayın Bakan'a anlattılar. Bu bakan da Sayın Bakanımız da bugün e, e, bakanlar Kurulu, eski bakanlar kuru işte kabinet toplantısında anlatacak. Diyecek ki Malatya'da esnaf ve sanatkar camiasını gezdik. Hiçbir sorunu yok, hiçbir sıkıntısı yok. Malatya'nın sıkıntısı yok diyecek. Bu da bizim esnafın yaptığı. Ben televizyonda kendim dinledim. Ben bunu Televizyonlarda çok da reklam oldu. Evet. Malatya'da hiçbir sıkıntı yok, esnaf-sanatkarın sıkıntısı yok. Milletvekillerinin bütün konularına ilgilendiği, kendilerine her gün çok büyük yardımcı olduklarını açıkça dile getirdiler. Bundan sonra da esnaf-sanatkar camiası, benim sıkıntım, benim şuyum var, ben çocuğun parasını ödeyemeyim, ben mazot parasını karşılayamayım, ben bunu yapamıyorum demeye de hakkımız yoktu. Çünkü biz halen Malatya dışına çıktığımız zaman, dolar düştüğü zaman oynadığız mı oynamadız mı diye. Bize bile bunu söyledi. Onun için e, ben inşallah bundan sonra e, Malatya'nın bir sıkıntısı olmadığını öğrendik. Bizim de artık daha bundan sonra konuşmaya da hakkımız yok. Haddimiz de olmaması lazım. Çünkü dün bakana söyledi. Bakan da bugün e, Cumhurbaşkanı'na bunları anlatacak. Milletvekili'nin çok fazla olduğunu, milletvekillerinin bütün sorunlarla ilgilendiğini açıkça dile getirdiler. Ben kendilerine teşekkür ederim. Malatya halkına teşekkür ederim. Esnafına da gerçekten sıkıntımız yokmuş. Tekrar hoş geldiniz.